Muaz oku.
Dur bak- bakayım nasıl okuyor Muaz.
Anne.
Efendim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne sende? Kur'an mı? Hafsa Sümeyye Kur'an'ını getirir misin? Muaz oku bakayım. Muaz oku bakayım. Evet, oku bakayım. Bitti. Alkış. Alkış Muaz'a. Aferin.
Ana, ana.
Nasıl okuyorsun Hafsa? Bize de okur musun?
Ana, ana.
Okur musun bizim için de?
Ama, ama.
Allah Ekber.
Anne bu ne?
Muaz ellerini silkeliyor.
Anne bu ne?
Bitti mi?
Anne bu ne?
Bitti mi?
Bu ne?
O ya Allah.
Anne.
Ne oldu?
Anne babacığım.
Muaz bay bay yap arkadaşlara. <laughs>
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Muaz bitti mi Kur'an'ın?
Baba.
Bitti mi? <laughs> Muaz bitti mi? Ya Allah.
Baba demedi.
Hadi oku bakayım bize.
Ana, anne.
Aferin size maşallah. Muaz diğer sayfaya geçti. Bir sayfayı okumasını bitirdi. Hafsa gördün mü?
Neden?
Bitirdi. Sen de bitirdin mi? Bitmedi mi henüz seninki?
Ana, ana.
Ya Allah.
Ana, anne.
Ya Kerim. Ya Rahim.
Tamam.
Hadi size iyi okumalar.
Güneşi
Görüşürüz arkadaşlar.
Baba.
Muaz bay bay. Muaz.
Ana, anne.
Serren.